Arkadaşlar, GameStar kanalımızın yeni bir videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, pardon. En son arkadaşlar geçen bölüm e, maden kulübelerini yapmıştık. Bu bölüm neler yapacağımızı görmek için hemen videonun devamını izleyebilirsiniz. O zaman ben hemen bir F P S'e geçiyorum. Bir yandan da gece olmuş arkadaşlar. Hemen öncelikle şöyle yatağımıza bir mışıl mışıl yatalım. Ondan sonra sabah olunca işimize koyuluruz arkadaşlar. Erken kalkan yol alır diyerekten hemen erkenden kalkalım. Şimdi arkadaşlar maden e, şey rezervi açtık, kulübesini yaptık ama en son ikinci bölümde maden yaptık arkadaşlar. Ona da zaten şöyle pantolonu tamamlanmayan bir set çekebildik. Şimdi arkadaşlar bu bölüm artık maden yapacağız. Yani yapmamız gerekiyor, mecburuz. Şimdi bunun için öncelikle bize bol sayıda meşale lazım. Meşale için sopa ve kömür lazım. Çok acayip. Şimdi hemen şuradan ben e, birazcık sopa yapacağım. Madenin içinde kömürü buldukça craft ederiz zaten. Crafting table her daim yanımda olsun. Kazmam kırılır, bir şey olur. E, madem e, aa yok, taş topladıkça kazma yapacağız. Sopa var, tamam. Sopa var da hani biraz daha mı sopa alsaydık ya? Ha? yirmi çarpı dörtten buradan altmış tane meşaleye gerek var mı? Yok. on çarpı dörtten kırk tane daha yapsan yeter. O zaman arkadaşlar hemen devam edelim. Yani bu sopa yeter bize. Kazmasıdır, şusudur, busudur. Hemen şu yeni ultra lüks güvenlikli maden kulübelerimizden bir tanesini, zaten köyün içinde bir tane var da, girelim ve madenimizi yapalım arkadaşlar. Ee, harita işi arkadaşlar bir sonraki bölüme kaldı. Köyümüzün haritasını çıkarma işi. Yapacak bir şey yok. Bu bölüm bir madene gidelim de biraz bir kendimizi toplayalım. Orada bir boşluk mu var? Boşluk var, dur bir saniye. He. Sonuçta zaten buraları düzelteceğiz. Onu daha sonra tekrar yerine katarım. Ben şimdi burada kömür var. Hemen görmüşken alalım. Dediğim gibi işte bu koridoru düzeltme bölümünde ben zaten buraları düzelteceğim. Dediğim gibi şu an on tane olsa yeter ama yolun içinden almayalım. Şöyle kenardaki duvardan alalım. altı, yedi. Kaç oldu? sekiz, dokuz. Bir tane daha çıkmadı ya. Hiç yerdekini de almak istemiyorum. Yani koşarken içe, içine falan düşmüyor. Şu tavandan bir tane alalım.
Şimdi zaten on tane bize sopa kalsa bir işimize yaramaz. Ha yok, yarar, ikili ikili yapılıyor ama beş tane kadar da kazma yapmayız. Maksimum üç kazma yaparız arkadaşlar. O yüzden bize altı tane kalsa yeter. O yüzden bence bir on dört tanelik meşale yapalım. on iki, on üç ve on dört. Hemen on dört meşalemizi yapalım. on dört çarpı dörtten elli altı tane veriyor arkadaşlar. Bir sopa ve bir kömürden dört tane veriyor ya. Tam bir buçuk stek oldu valla. Şimdi arkadaşlar bu yolu ve bu kulübeleri yapmamızın nedeni şu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi köyün surlarını delmeden, işte tabi ileride köyün surlarına kapı açacağız ama şu anlık daha yok. Hani, e, köye yakın bir yerden duvara temas etmeden köye giriş çıkış yapıp buraya güvenli bir şekilde gelebilmek için arkadaşlar. E, ben bir de geçen bölüm şey demiştim işte video dışı buraya sandıklarını atacağım, işte yatağıdır, maden ocağıdır falan filan. E, onlar da bir sonraki bölüme kaldı arkadaşlar. Unutuyorum ya. Vallahi çok unutuyorum. Neyse arkadaşlarım, kömür dediğim gibi sadece şey yapmak, e, meşale yapmak için lazım değil. Kömür birçok şey için lazım. Hemen aşağıda bir adet mağaramız var arkadaşlar. Aslında buradan direkt giriş yapabiliriz. Nereden dışarı çıktı o? Çıkarken ben de çıkayım. Çok güzel bir yöntem bulmuşlar kendilerine. Şunlar bir yansın da hiç riske atmaya gerek yok hani girmeden. Öleceksiniz de birader. Bu da şimdi duman olacak ve arkadaşın duman oldu, gelme. Hayır hayır, altı setli geliyor, altı setli geliyor, altı setli geliyor. Bu kadar beklemiyordum. Şimdi diğerleri neyse de biz o altın setliği nasıl alacağız? Bir de büyülü pantolonu var. Var ya, benim de tam pantolonum yok. Pantolonu alabilirsem, ondan pantolonu düşürebilirsem çok iyi olur. Şu ikisi ölsün de altın setliği her türlü alırız. Bak bak, görüyor musun şerefsiz? Ta uzaktan nasıl da görüyor bizi. Hadi hayır, hiç zamanı değil, hiç zamanı değil. Bir tane vurdum, baltam kırıldı ya. O gelene kadar elime baltayı alabilir miyim? Telefonum kasmazsa alırım. Gel lan. Ne, ne düştü? Pantolon düştü. Allah'ım vallahi oyun sesimi, sen sesimi duydun ya. Gitti pantolon düştü de büyülü. Ne büyüsü bu? Ateş koruması. Vay vay vay. Şimdi biz şuradan girelim. O dar dar yoldan girmemize gerek yok. Ben bütün zombilerin çıkıp yanmasını beklemem arkadaşlar, o yüzden. Ondan demirim düştü az önce. Bunlar buradan çıkabiliyorsa ben de çıkarım ya. Yol var demek ki. Hem oğlum benim. Şerefsiz.
Baba oğlum daha yeni girdim lan. Bir sal bir, bir iki bir şey toplayayım ya. İskelet zombi V S'si nerede burada? Zombi kazanmış. Bir vuruşluk canı kalmış zaten. Ben şuraları hemen hızlıca bir aydınlatayım da arkadaşlar. Ee, bir daha bir daha tekrar e, spawn olmasınlar. Oo, şuradan güzel yerlere gidiyor gibi. İşte bak işte Creeper burada lazım mesela. Gelecek Creeper burada patlatacak bunlar. Sonuçta bende kalkan var. Bak bazen vurabiliyor kalkan varken, tam vuruş anımda oluyor. Tamam onu anlayayım da vuruş anım dışındayken. Bak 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 arkadaşının cesedini taşıyor. Bak buradan çok güzel yerlere gidiyor gibi arkadaşlar. Lan ne oluyor? Ordu geliyor aman koyayım. Hayır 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 hayır. Tek silahım kırıldı. Biz daha madene inecek kadar güçlü değil miyiz lan? Burada bölümlerdir maşallah. Ne kadar şey spawn olmuş ya. Demek ki buraya gelip ilk bölümlerde aydınlatmak lazımdı. Şöyle yavaş yavaş. Burada iskelet var. Sesi geliyor. Burada mısın? Yo, burada değil. Burası buraya çıkıyor. Burada o zaman. Ya da aşağıda. Şimdi arkadaşlar önceki inebildiğim kadar denemem lazım. Ay bizim köy. Ama ben heveslenmiştim bu mağara için ya. Bak koçum lazım olduğunda gelmiyorsun. Sonra benim kalbimi kırıyorsun yalnız. Bak mesela şimdi gelseydi bu Creeper ne güzel olurdu. Burada adam sopalıyoruz. Sonra düşman hasarıyla nasıl ölmedin ya? Salak. Dur şuraya gelsin o, şuradan aşağı atayım direkt. Diyeceğim bu tarafa doğru dönük. Canavarlardan uğraşmaktan bir blok bile kıramadık ya, bir tane ya.
Çifte creeper'lar. Burada da yine çifte creeper'lar var. Dur dur, örümceği de öldürün, iskeleti de öldürün ya. Çifte saldırı yok, çifte saldırı yok. Canım sen şuna saldır ha. Zombinin şu an e, okçuya gitmesi gerekmiyor mu? Hani okçu ona saldırdı. La dur. El insaf ya. Önce onları öldürdü, şimdi beni de kendini öldüreceksin değil mi çakal? Son iki canım kaldı arkadaşlar valla. Silahsız geldik, zırhsız geldik. Ve demir zırh vardı, artık demir zırh yetmiyor mu ya? Eskiden miydi o? Ne yapacağım? Önce maden yapmadan elmas zırh bulup sonra mı geleceğim? Vallahi bir blok bile kazamadım. Sal beni ya. Yükseklik hala seksendeyiz ya. Köyde daha aşağıdayız. Köy altmış beşte ya. Köye gitsem daha iyi maden yaparım ya. Abi Allah aşkına beni bir sal. Hiçbir şey yok ya. Of. Bu nedir ya? Saçma sapan işler. Çıksam mı buradan? Hiç güzel bir mağara değilmiş burası ya. Tam diyecektim sanki burası bir yere gidiyor. Aşağıda aydınlatmışım zaten. Aynı yermiş. on iki dakika boş boş geçti ya. Ben şu girişi de aydınlatayım da.
Şimdi işte arkadaşlar bu kulübeyi tam olarak niçin yaptığımı şimdi hep birlikte göreceksiniz. Şimdi bakın şu creeper'ların dikkatini çekeyim de onlar gelirse tehlike. Biraz burada uzaklaşsın kulübeden. Tamam. Şu cadı da beni görmeden, görmeden değil daha doğrusu, görmemesi imkansız. Yakalamadan. Tamamdır, işte tam olarak bu işe yarıyor burası. Güvenli bir şekilde burada canımı basarım, yatarım, sabah olur. İşte aldıklarımı koyarım, sonra tekrar devam. Ama bu bölüm öyle bir şey yapamadık. Hiçbir şey toplayamadık, envantere baksana. Bir adet demir. Aman Allah'ım çok şey. Boş bir bölüm oldu ya. Neyse arkadaşlar. Ben bir yandan eve gideyim, bir yandan konuşmamı tamamlayayım. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kusura bakmayın, bu bölüm biraz boş oldu. Ee, şöyle söyleyeyim, bir sonraki bölümde harita yapacağız. Köyümüzün haritasını yapacağız arkadaşlar. Demek ki maden şu anlık bizlik değilmiş. Bir sonraki seviyelerde şöyle tam ekipman benim böyle hani kılıcımı yapacağım böyle. Bir sürü bir sürü kazmamı yapacağım. Öyle gideceğim. Dur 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 dur. Ya işte bakın arkadaşlar. Gecenin bir yarısı bal kabakları bile tekrar eski haline dönüşürken, ay pardon işte hani olur ya gece on ikide her şey tekrar bal kabağına dönüşür ha. Bir tane bile zombi çıkmamış. Bak gece yarısındayız. Bir tane bırak zombi, hiçbir şey çıkmamış ya. Harbiden aydınlatmayı iyi yapmışım ben. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.